Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir yoktum. Yaklaşık bir hafta gibi. O da S S D patladığı için. Şöyle bugün F beş C ile oynayacağız. Şöyle söyleyeyim. Avda yapacağız, base alacağız. Ama base almak için en hızlı yükü göstereyim sizlere. Şuradan hızlı base diye seçtim ben bunu, kendim ayarladım. Oluştur dediğim zaman bunu yapın. İki tane E M dokuz E yerleştirin. on G fazla bir iş yapmıyor ama bazen dümdüz gidenlere karşı etkili olabiliyor. Ondan sonra iki tane napalm, ortaya da bir tane iki binlik. Bu şekilde hızlı base alırsınız. Hatta şöyle yapalım. Bunları boş yaptığınız zaman s-, e, roketleri çıkartıyorsunuz. Ama tamamen top gücüyle kurmanız lazım. En azından bunlarla bot vurursunuz. Bot avcılığı yapabilirsiniz. Çünkü botlar dümdüz gidiyor. Şimdi bunu iptal ediyorum. Bende bu çünkü var. Evet dedim. Hızlı base olarak adlandırdım. Burada ise Cehennem Vol bir demişim. Böyle daha az ama böyle de base alabiliriz komple. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, base'in canı yavaş yavaş düştüğü için başkasının arkadan gelip bombalayıp bitirme ihtimali var. Bunu da tamamen bombalarla. Bunu da yavaş base demişim. Uçak aşırı derece yavaş ve hantal oluyor. Kalkışı zor oluyor. Bazen çakılanlar oluyor. O yüzden en ideali bu şu an. Belli bir hasarı ver, gerisini yak. Şimdi lafı uzatmadan direkt maçımıza geçelim. Şimdi beyler böyle bir harita geldi. Direkt savaşa diyorum. otuz dakika yeterli. yirmi dakikada yapabiliriz ama yakıtı sık sık kontrol edip piste dönmemiz lazım. O yüzden böyle ideal benim için. Şimdi base seçelim. Base'ler çıkacak. Büyük ihtimal şuradaki base'e gideceğim ben. Şurada da üçüncü base çıkması lazım.
Aynen. O base'i biz alacağız şimdi. Bak mesela bu full bomba yüklemiş. O yüzden bunlardan daha hızlı kalkacağız. Bomba yükleyenlerden. Bu da aynı şekil. Bir öndekinde bomba yüklü değil. Şöyle kalkalım. Direkt base'imize gidelim. Bu nasıl kalkıyor lan? Değişik bir kalktı. Flapları koptu. Biz base yönelelim de. Garip. Şu base'e yine işaretliyorum. Bir tane de F on dört girmiş. Güzel. Bakalım B R e, güncellemesinde nasıl olacaklar. Ne? Phoenix'lerim yok diyor F on dört. Stok. Sevle dediler F on dörde de. <laughs> Sevleyemeyecek. Biz şu base'e gitsek süper olacak. İnadına oraya gider bomba atarlar şimdi. Hiç fight'a girmeden hızlı bir şekilde bombaları bırakmak istiyorum. O F beş gitti, güzel. Şunu da aldılar mı? Süper olacak. Tabii kanadı kopsa bile gidiyor F beş. <laughs> Onu da aldılar. Güzel. Bir tane füze geçti yanımızdan. Şu base'e atalım. Bomba patlattı. Geri kalanını yakarak yok edeceğiz. Şöyle biz biraz uzaklaşalım. Başka füze var mı? Bir bakalım.
Chat'te biri yazdı. <laughs> Tanıdık denk geldi. Tanıyan biri daha doğrusu. Şimdi böyle gidelim biz. <laughs> O da F beş almış. F on dört ile biraz işi zor gibi. Çok kötü olduğuna. Şimdi mesela mühimmatlarım hava hedefi seçili. Ama şöyle söyleyeyim. Ee, yer hedeflerini alabiliyorum. Tabii benim birazcık aim kötü burada. <laughs> Dur dönelim. Tekrar atalım. Tutturamadık. Birazcık daha aşağısına sıkmamız lazımdı. İşte, e, balistik bilgisayar onlara alışınca bir daha biraz zor geliyor. Şöyle orta tankları da alabiliyoruz. Hava mühimmatlarıyla. <laughs> Da karşı takım yeriydi. Biz gene yer hedeflerine dönelim. Karşı takımı şey yapana kadar. Başka bir avcıları yok çünkü. Ama o F beş onu vurur. T dört ile girmiş. Şimdi şuradaki hedefi alalım. Yapacak bir şey yok. Birazcık buna yer hedefi vurmaya o-, odaklandık. Bu da gitti. Bir MiG yirmi bir kaldı herhalde orada. Şu hafif koruganı da alırız ama tankları alalım biz. Daha sonrasında bakarız.
Böyle temizleyeceğiz artık. Hava mühimmatları ile e, yer hedeflerini alabiliyorsunuz. Ağır şeyler hariç. Ağır tanklar veya hafif olmayan koruganlar. Önceden alınmıyordu. Daha sonra güncelleme ile e, bu kolaylığı getirmiş oldular. Bir tane de korugan alınmadı. Daha üç yüz otuz altı tane topumuz var. Yanmaya başladı. Bir tur daha sıksak o da gidecek. A D G'yi kapatalım hatta, gerek yok. O korugana iyice bir odaklandım ben. Şöyle olsun. Bu video F beş ile bombalama ve yer hedefi üzerine olsun. Çünkü çok rahat şekilde yaptık. Bununla bir de avcılık üzerine ayrı bir video çekeriz. Şu koruganlar kaldı. Başka tank kalmadı herhalde. Şu koruganları da aldık mı? Tamamdır. Ee, çatıya sıkacağız. Tutturamadık. Tabii korugan alacağız diye de çakmayalım uçağı. Ba, şurada mesela bot da var. Şu botu da gidelim. MiG yirmi üç bana mı attı onu? Bana atmış. Üzdü. Tabii flare atar kaçış yok ondan da. on C'lik roket. Anca bot avlıyor. Şöyle gidelim biz buna. yüz yetmiş iki tane topumuz kaldı. İyi kullanmamız lazım. Bizden hızlı. O kesin. Tabii az önce bayağı bir hız kaybettik.
Yani yer hedeflerine tekrar döneceğim ama bu bizi rahat bırakmaz. Şu uçaklar gelene kadar bizim. Buna bir bakalım. Yakıtımız dokuz dakikalık kalmış. Aslında beş dakika diyelim biz ona. A D G açık olduğu için. Daha sonrasında tekrar şey yapacağım. Eğer maç bitmezse piste döneceğim. Ama bu son kişiymiş. Bunu vurduğum zaman maç bitecek. iki F beş gidiyoruz şimdi. Böyle Battlefield oyunda şey yapıyorsun ya, trollüyorsun ya. Flare atıyorlar. <laughs> Kilit algıladığı için. Şu an bizimki biraz tacize girdi ama yapacak bir şey yok. Flare atar o. Attı da. Kaç? otuz altı tane kaldı topumuz. Yok, o, o top doksan tane varmış. Flare ile karıştırdık. Bitti. <laughs> Run. A D'yi kapatacaktık aslında. Flare bir işe yaramadı. otuz saniyelik bir yakıt var da bu bize bir fayda getirmez. İşte topu e, yer hedeflerine harcamanın dezavantajı da bu. Birazdan yakıt da bitecek. Çok güzel bir şekilde çakılacağız. Onu alamadılar hala. İnmez bu uçak. <laughs> Bunu da vurdular. Bir bakalım şeylerimize. Yani bin beş yüz puan yapmışız yıldız puan olarak. altı tane yer hedefi vurduk. Başka da bir şey yapmadık. Hiç, e, avcılıkta bir tane killimiz olsaydı iyiydi aslında. Ama dediğim gibi bu birazcık kes videosu oldu. Neyse, e, bununla sırf avcılık odaklı bir video da hazırlarım ben. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir kazancımıza bakalım. elli K temiz. Bir de ne verdi? Yedekleme verir. Başka bir şey vermez. Aynen yedekleme verdi. Standart. Yani güzel. Önceden daha fazla veriyordu. Şimdi fazla vermiyor. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.